Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlere e, Epic Games bildiğiniz gibi haftada üç defa bedava oyun dağıtıyor. Paralı oyunları bedava bir şekilde veriyor sizlere belli bir süre için. Mesela bu gün neyi vermiştik? Geçen günlerde Watch Dogs vermiştim. Hatta şöyle olacaktı. Şu an World War Z verdi bugün. yüz yirmi T L oyunun değeri ve multiplayer, yani arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Bu Left four Dead ikinin şey hali ya. Nedir? Hani remake, güncellenmiş hali bir. Grafikler daha güzel falan. Ee, birkaç gün önce de Watch Dogs vermişti aynen. Bunu eskiden vermişti. Bunlar bedava oyun. Bedava olarak veriyor. Mesela Farming Simulator yüz T L değerindeydi. Bedava vermişti. Belli bir süre için bedava alabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Şimdi ilk önce hesabınız yoksa açıyorsunuz. Hesap açmanız gerekiyor Epic Games'e. Epic Games yazalım şöyle. Hesap açabilirsiniz. Buradan giriyorsunuz işte. Buradan giriş burada sizde olmayacaktır. Burada kayıt ol falan olacak. Giriş yapa basacaksınız. Neyse, siz buradan açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada oyunlar var. Ücretsiz oyunlar. Belli bir süreliğine ücretsiz. Mesela bakın iki, iki Nisan saat akşam altıya kadar bu oyunu alırsanız sonsuza kadar almış oluyorsunuz. Yani kütüphanenizde kalıyor. Böyle iki Nisan'a kadar oynayacaksınız, ondan sonra oyuna para vermeniz gerekmiyor. Sonsuza kadar sizin olmuş oluyor. Mesela burada üç oyun veriyor bugün. Hmm. Mesela gelecekte de bu iki oyunu verecek. Onları söylüyor. Şimdi mesela World War Z oyunun değeri yüz yirmi T L. Böyle açılsın ekranımız. on sekiz yaşından büyük müsünüz diyor. Çünkü kan falan var oyunda, yani zombi oyunu gördüğünüz gibi. Doğal olarak şöyle. Yani normal on sekiz yaşından. Gördüğünüz gibi yüz on dokuz T L bugün ücretsiz veriyor ve iki Nisan'a kadar alırsanız ücretsiz. Burada bilgiler falan yazıyor. Buradan yükleye basıyorsunuz. Siparişiniz yüksek, yükleniyor. Bekle burada. Gördüğünüz gibi. Bunu işaretlemenize gerek yok. Bu şey. Bu tür işte bedava oyunları size haber verelim mi diyor. Bunu işaretlemenize gerek yok. Buna da gerek yok. Sadece burada sipariş vere tıklıyorsunuz. Teşekkürler diyor. Oyun şu an size vermiş oluyor. Oyunu satın aldınız diyor. Eğer Epic Games hesabınız yoksa. Burada programı indirmeniz gerekiyor. Mesela Epic Games'in programı bu. Burada varsa aç diyorsunuz, yoksa indir diyorsunuz. İndirme edebilirsiniz çünkü hesabınıza geldi zaten bu. Hesap mesela. Şifre ve güvenlik, kod kullan, pazar ve burada olması lazım. Skala geçmiş falan. Burada oyunu gör, oyun merak etmeyin, hesabınıza geliyor. O konuda sıkıntı yok. Böyle alıyorsunuz. Mesela başka bir oyunda böyle basarsınız. O da aynı şekilde. Burada yükleye basıyorsunuz. Siparişiniz yükleniyor diyor. Buna basıyorsunuz. Teşekkürler, bitti. Oyunu bedava şekilde almış oluyorsunuz. Oyun değeri kaç liraydı? otuz bir liraydı, bedavaya almış oluyorsunuz. Figment. İsterseniz oynayın, isterseniz istemezseniz oynamayın ama kesinlikle alın bu oyunları.
Yani mesela ileride bir gün hesabınızı satmak istersiniz. Bu oyunlar dersin ki kardeşim otuz bir liralık oyun var. Ben sana bu oyunu on liraya vereyim. Hiç oynamadığınız, bedava aldığınız oyunu belki hesabınızı satarken on T L kar ekleyecek size. Mesela hesap satabilirsiniz. Bu olabilir. Oyunu bırakırsınız oyun oynamayı. Ulan. Burada mesela bu oyunu da aynı şekilde bunların hepsini yükle diyorsunuz. Mesela telefondan alabilirsiniz. Telefondan da yükle derseniz yine aynı şekilde. Tamamen şey yapıyor. Bu arada hani bu duraklatıldı ama bugün internette bir şeylik var. Yavaşlık. Mobil veri de yavaş internet. Telefondaki internet. Sıkıntı ne anlamadım. Bunu da yükleye basıyorsunuz işte. Bu da aynı şey tamamen. Sipariş ver. Bu mu oluyor? Bakın bunu da aldık. Bu oyunu da bedava şekilde aldık. Böyle. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.